Güzel abilerim, mesele iman etmek değil, mesele imanımızda hakikat mertebesine ulaşabilmek, imanın hakkını eda edebilmektir. Eğer Kur'an'ı dikkat ile okursanız, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın iman ile alakalı nasihatlerine, iman ile alakalı öğretilerine güzel kulak verirseniz, orada İslam'ın bizlerden, bu dinin bizden sıradan bir mümin olmamızı değil, imanımızın, iman ettikten sonra imanımızın hakkını vermemiz gerektiğini ve hakiki müminlerden olabilmenin asıl hedef olduğunu öğrettiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın mesela Enfal suresi 74. ayet-i kerimeye. Rabbimiz orada müminlerden bahsederken "Ulaike humul mu'minune hakka." İşte onlar hakiki müminlerdir. İmanının hakkını eda edebilen müminlerdir buyurdu Rabbimiz. Yine Enfal suresi 4. ayet-i kerimede de aynı vasfı, imanın hakkını eda edebilme meselesini bizler görüyoruz. O zaman mesele mümin olmak değil de mümin olduktan sonra imanın hakkını eda edebilmektir. Peki bir mümin olarak imanınızın hakkını nasıl eda edebilirsiniz? İmanın hakkını eda etmek ne demektir? İmanın hakkını verebilmek, hakiki mümin olmak ne demektir? Bunun için isterseniz Kur'an'dan bazı ameller, bazı hayır fiilleri, Allah'a yakınlaştıracak ibadetler sayabilirsiniz. Ancak ben sizlere 4 madde üzerinden imanda hakikatin ne olduğunu özetlemek istiyorum ki önümüzde bir hedef olsun. Bir kaide, bir kural niteliğinde bu meseleyi sizlere kısaca özetlemek istiyorum. Evvela şunu unutmayın. Rabbimiz müminlerden hakiki olanlara, hakiki müminlere, imanın hakkını eda edebilenlere şu vaatlerde bulunuyor. Lehum derecatun inde rabbihim. Rableri katında dereceler, cennette mertebe üzerine mertebeler. Allah'a en yakın olabilmek, imanda hakikat mertebesine ulaşabilen müminlere nasip olacaktır. Lehum mağfiratun ve rizkun kerim. Allah'tan gelecek olan mağfiret, af yine hakiki müminlere aittir. Allah hakiki müminleri bağışlayacak, onları affedecektir. Ve yine Rabbinizden gelecek olan rizkun kerim, dünyada ve ahirette maddi ve manevi, değerli, şerefli, önemli ve ihtiyaç duyduğunuz tüm rızık size imanda hakikate ulaştıktan sonra nasip olacaktır. Bunları unutmayın. Allah katında dereceleri atlayabilmek, Allah'a olabildiğince yaklaşabilmek, Firdevs-i Ala'da Resul'e komşu olabilmek, Allah'ın af ve mağfiretini hak etmek ve dünya ahirette değerli, önemli rızıklara ulaşabilmek, imanda ne kadar hakikate ulaştığımızla, imanımızın ne kadar hakkını eda ettiğimizle alakalı bir meseledir. Dediğimiz gibi bazı ibadetler sayabiliriz. Mesela Allah Azze ve Celle Enfal suresinde اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, onlar iman ettiler. وَهَاجَرُوا, Allah rızası için hicret ettiler. وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla, her şeyleriyle cihad ettiler. وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا, bir grup da vardı ki hem iman etmişti, hem hicret ediyor, hem cihad ediyor, hem de iman edenleri, hicret eden, cihad edenleri barındırıyor. Evev, onlara kucak açıyor, onları evlerini onlarla paylaşıyor. Ve nasaru, ve onlara yardım ediyor, onları destekliyordu. Demek ki müminin iman etmesi, hicret etmesi, cihad etmesi ve bu üç fiili yerine getirenlere yardım etmek, destek vermek ve onları barındırmak, ulaike humul mu'minun hakka. İşte hakiki müminler onlardır buyurdu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Yine okumuş olduğumuz ayetlerde Rabbimiz neyi öğretti bizlere? İnnemel mu'minune, müminler kimlerdir? O kimselerdir ki ellezine izâ zukirallah, onlara Allah Azze ve Celle hatırlatıldığında, onların yanında Allah anıldığında, Allah'tan, onları yaratan, onlara rızık veren Rablerinden bahsedildiğinde vecilet kulubuhum, onların kalpleri ürperir, onların kalpleri titrer, onların kalpleri Allah'ın zikriyle harekete geçer. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, onlara Allah'ın adından ziyade, Allah'ın zikredilmesinden ziyade bir de Allah'ın ayetlerini okursan, bir de Allah'ın emir ve yasaklarını onlara okursan, zâdethum imana. Her okuduğun ayette onların imanının arttığını görürsün. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ve onlar Allah Azze ve Celle'ye tevekkül eden, sırtlarını Allah'a dayayan, tabir yerindeyse işlerini Allah Azze ve Celle'ye havale etmiş olan, nefislerini Allah'a teslim etmiş olan müminlerdir. Onların vekili de, onların velisi de Allah Azze ve Celle'dir. Ellezîne, o müminler kimlerdir? Yukîmûne salâ, namazı ikame ederler. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ve onlara vermiş olduğumuz rızıklardan da infak ederler. Aynı Bakara suresinin başında Rabbimizin Elif, Lam, Mim ile başlayan ayetlerin devamında bizlere öğrettiği gibi namazı kılar, Hakkını eda eder ve onlar rızıklarından infak eder, tasaddukta bulunurlar. Ulaike humul mu'minune hakka. İşte hakiki müminler bunlardır. Allah katında dereceler de, mağfiret ve önemli, değerli rızıklar da bunlar içindir buyurdu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Böyle bazı amelleri sayabiliriz. Namaz gibi, hicret gibi, infak gibi bazı amelleri sayabiliriz. Veya bir araya geldiğimizde Allah'ı anmak gibi, bir araya geldiğimizde Allah'ın ayetlerinden, Resul'ün sünnetinden bahsetmek gibi bizi imanda hakikate götürebilecek amelleri sayabiliriz. Ancak evvela hakikatin ne olduğunu bilmek lazım ki bu gibi ibadetleri doğru tasnif edebilelim. Bu gibi ibadetleri kendimize daha kolay sevdirebilelim. Güzel abilerim, hakikat ne demektir sorusuna 4 madde ile cevap verebiliriz. 1. Arapçada Araplar hakikati hakikat ehli olarak kullandıklarında Kur'an ehli gibi değil mi? Ehli sünnet, sünnetin ehli gibi hakikat ehli olarak kullandıklarında tezkiye ehli, terbiye ehli manasında kullanırlardı. Demek ki bir müminin imanında hakikate ulaşması demek, imanında kendini terbiye etmesi, terbiye edilmiş bir imana sahip olması. Tabi imanı değil, imana sahip olduğun kalbini, değil mi, zihnini, dilini, azalarını terbiye etmek manasını kastediyoruz. Tezkiye edilmiş olan, arındırılmış şüphelerden, şehvetlerden, değil mi? İmana zeval getirecek olan meselelerden, şehvetten, heva hevesten, gafletten, Allah muhafaza küfür ve şirkten, her türlü imana, mümine yakışmayacak işlerden arındırılmış iman kastedilir. Demek ki imanda hakikate ulaşmak demek, imanında kendini terbiye etmen, imanın ile kendini terbiye etmen, kendini tezkiye etmen ve ıslah etmen demektir. Bunları başarabilmek birinci adımda seni müminlerden, hakiki müminlerden kılacaktır. Rabbimizin burada onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda zadethum imana, imanları artar demiş olduğu işte buraya işaret ediyor. Onların imanları artar, onlar o ayetlerle kendilerini tezkiye ederler. O ayetlerle kendilerini terbiye ederler. O ayetlerden onların payına düşen hakikati alanlardır demek. Veya onlar hicret ederler, cihat ederler demiştik ya. Hicret sadece beldeden beldeye yolculuk değildir. Hicret kişinin Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere Allah'ın haram demiş olduğu şeylerden, isyan ve masiyetten uzaklaşması da hicrettir. İşte bu da nefis tezkiyesine girer. Veya cihat Ümmetimin mücahitleri kimlerdir diye sorduğunda Allah Resulü ne cevap verdi bu sorusuna? Ümmetimin mücahitleri Allah'ı razı edebilmek için nefsiyle cihad edenlerdir. İşte nefisle cihat da bir cihat çeşididir. Ve ne yapar bu nefisle cihat? Kişiyi nefis tezkiyesine götürür. O zaman imanda hakikat, evvela iman ile kendinizi tezkiye etmeniz, terbiye etmeniz, ıslah etmeniz demektir. Hakikat, terbiye, tezkiye ve ıslah manalarındadır. O zaman imanda hakikate ulaşmak için yönelmeniz gereken birinci alan burasıdır. Kendimi nasıl terbiye edebilirim? Nasıl tezkiye edebilirim? Nasıl kendimi ıslah edebilirim? Sorusuna verdiğiniz cevaplar, mücadeleniz imandaki hakikatin dörtte birini oluşturur. İmanda hakikat ne demektir? Hakikat kelimesinin bir diğer manası güzel abilerim, yakin demektir. Kişinin yakine ulaşabilmesi, kalbindeki şek ve şüpheyi giderebilmesi kişinin hakikate ulaşması demektir. Vecilet kulubuhum, onlara Allah'ın adı anıldığında, Allah zikredildiğinde yanlarında onların kalpleri ürperir buyurdu ya Rabbimiz Subhanahu ve Teala. İşte bu onların kalplerinin Allah'ın zikriyle mutmain olduğunu, değil mi? Yine bunu Rabbimiz bizlere öğretiyor. Zikriyle mutmain olduğunu ve onların kalplerinde hiçbir şüphenin, hiçbir şekin olmadığını buradan biz anlıyoruz. O zaman imanda hakikat demek, imanda şüpheye düşmemek, imanda gaflete düşmemek, imanda tembellik göstermemek demektir diyebiliriz. Yine imanda hakikat ne demektir diye soracak olursak güzel abilerim, <clears throat> Araplar hakikat kelimesini bayrak manasında kullanırlardı. Bayrak manasında kullanılır. Yani el hakikatu bayrak anlamına gelirdi. Demek ki iman sende bir bayrak gibi olacak. İnsanlar sana baktıklarında seni imanınla tanıyabilecekler. Ve bir bayrağın göğe çekildiği gibi imanını her daim artıraraktan göğe doğru çekmelisin. Ve imanı tamamlayacak olan İslam'ın şiarlarına da sahip çıkmalı, onları da bir bayrak, bir alamet gibi görmelisin. En önemlisi de bir mümin olarak kullu ya'melu ala şakiletihi. Herkes yaratıldığı şekle uygun amel eder buyurdu ya Allah Resulü Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Sen neye uygunsan, yaratılışın neye uygunsa o amellerde kendini tespit etmen, o amelleri kendine bir şiar haline getirmen ve bu şekilde İslam'a hizmet etmen, destek vermen de yine İslam'ın senden istemiş olduğu hususlardan birisidir. O halde eğer nefsini tezkiye ediyor, iman ile arındırıyorsan imanda hakikatin dörtte biri yerine gelmiştir. İkinci olarak eğer imanındaki şüpheleri, gafletleri, imanda o mutmainne ulaşmana engel olanları, bu ister bir konu olabilir, ister bir dost, arkadaş olabilir, fark etmez. Hayatından çıkarttıysan o zaman sen imanda hakikatin dörtte ikisini tamamlamışsındır. Eğer üçüncü olarak İslam'ın şiarlarına sahip çıkıyorsan ve kendine uygun bazı amelleri de hayatının şiarları kılmışsan, hayatının vazgeçilmezleri kılmışsan, bu ilim talebesi için ilim talim etmek, ilim talep etmek olabilir. Bu bir iş sahibi, bu bir zengin için infak ve tasadduk olabilir. Bu bir fakir ama güçlü bir mümin için, değil mi? Müminlerin bedenen, Allah'ın evlerinin bedenen ihtiyaçlarını görmek olabilir. İlahirihi. Neye yatkınsan onu kendi hayatında şiar edinmeli, düstur edinmeli ve oradan Müslümanlara daha fazla, İslam'a daha fazla faydalı olmalısın. Dördüncü, hakikate nasıl ulaşabiliriz? Dördüncü madde güzel abilerim. Hakikat kelimesi Arapçada kişinin koruması gerekenleri koruması ve kişinin def etmesi gerekenleri def etmesi manasındadır. Bundan dolayı hicretten, cihattan bahsedildi ya. Evet, hicret koruman gerekenleri koruyabilmek için yapılır. Maddi veyahut da manevi hicret. Veya cihat koruman gerekenleri koruyabilmen için ve korumak için de def etmen gerekenleri def etmek için yapılır. O zaman bir mümin olarak bunu kendine dert edinmeli, bunun muhasebesini yapmalısın. İmanımı ne yaptığım takdirde koruyabilirim? Ne yaptığım takdirde arttırmaya geçebilirim? Ve eğer nelere dikkat etmezsem imanım azalır. İmanını neyle koruyorsan onu yapman ve imanına zarar verecek olan şeylerden uzak durup onları hayatından çıkarman işte seni imanda hakikate ulaştıracaktır. Bil ki iman ile kendini terbiye, tezkiye etmediğin, ıslahat etmediğin sürece hakiki müminlerden olamayacaksın. Bil ki İslam'ın şiarlarına sahip çıkmadığın ve yatkın olduğun hususta elinden gelen fedakarlığı ortaya koymadığın sürece hakiki müminlerden olamayacaksın. Yine bil ki imanını korumak için yapman gerekenleri yapmadığın, imanını korumak için terk etmen gerekenleri terk etmediğin sürece bir şeyin imanına zarar verdiğini bile bile Senin kalbindeki imanı, huşuyu, ibadetlerden lezzet almayı öldürdüğünü bilmene rağmen bir şeyi terk etmediğin sürece hakiki müminlerden olamayacaksın. Ve unutma, gafil olduğun sürece, şek, şüphe ehli olduğun sürece, Allah için bir iş yapılacağı zaman tereddüt ettiğin sürece hakiki müminlerden olamayacaksın. İşte İslam bizlerden, Kur'an ve sünnet bizlerden sıradan müminler olmamızı değil de böyle sorumluluk sahibi olan, böyle bilinç sahibi olan, neyin farkında, meselelerin farkında olan hakiki müminlerden olmamızı ve imanımızın da hakkını vermemizi bizlerden Kur'an ve sünnet talep ediyor iman hususunda.